Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Crysis'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün eğer başarabilirsem iki video gelecek. Hem Crysis hem de Warband gelecek. Yetiştirebilirsem, editleri düzgün şekilde tamamlayabilirsem. Video başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi en son bir tane böyle pick-up'la yolumuza devam ediyorduk. Bakalım ne kadar.
Nomad, etrafında yoğun düşman faaliyeti görüyorum.
Evet.
Dikkat çekmeden ilerle. Seni görürlerse destek kuvvet çağıracaklardır.
Öyle diyorsan biz de öyle yapalım.
Pelerin kullanımda.
Şu anlık bir düşman ben göremedim. Aa, arkada. Orada. Böyle ben çalılara doğru gideyim de.
Maksimum zırh.
Değil. Şöyle.
Pelerin kullanımda.
Pelerini yanından giyelim.
Maksimum zırh.
Değil şu.
Pelerin kullanımda.
Ya dur.
Maksimum zırh.
Hayır, bunun olmaması gerekiyordu.
Maksimum hız.
Evet. Şimdi
Pelerin kullanımda.
çok acayip bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Sen de şuraya bir gel.
Maksimum zırh.
Olsun. Heh.
Pelerin kullanımda.
Şimdi
Maksimum güç.
aynen öyle.
Pelerin kullanımda.
Buna da hemen bir susturucu takalım. F5'imizi bir oyunu bir kaydedelim. Aynen. Sen şu arabayı bir ver bakayım. Bu taraftan değil. Böyle bu taraf.
Maksimum zırh.
Evet. Güzel. Böyle seni de hallettim.
Şimdi arabayı hem sağa hem sola şekilde ayarlasam. Çok işe yaramıyor.
Pelerin kullanımda.
Konum atın ben geleyim beyler.
Maksimum güç.
Bizim giyside konum özelliği de var.
Sana doğru gelen takviye Kore kuvvetleri görüyorum.
Onların ben farkındayım. Onların farkındayım, merak etme. Hocam silahın nerede ya? Ha, şunu mu diyorsun silah olarak? Tamam, o da olur. Mermi.
Maksimum zırh.
Selamun aleyküm. Hep yanlış tuşa basıyorum ya.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Nereye bakıyorsun ya?
Pelerin kullanımda.
Şöyle. Selamun aleyküm.
Pelerin kullanımda.
Çabuk bir ölüm için dua et Amerikalı.
Pelerin kullanımda.
Giysinin enerjisi düştü. Zırh moduna geç.
Göster kendini.
Gerek yok.
Maksimum zırh.
Sen merak etme o bende.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Edin canım. Niye etmeyesiniz?
Pelerin kullanımda.
Evet. Şimdi burada kalan arkadaşları da bir halledelim de. Ondan sonra yola devam ederiz. Böyle bir F5 yapalım.
Maksimum zırh.
Beyler selamünaleyküm. Kalanınız var mı burada? Yani orayı patlattım yani artık. Oradakiler öldü de. Burada kalan arkadaş var mı? Yok galiba. O zaman izninizle ben arabayı alıyorum. Arabaya bindim artık yani. Seninle uğraşamam. Üzgünüm. Arabaya binmeden önce yapsaydım hallederdik de arabaya bindim artık yani.
Nomad, karargah Korelilerin Doğu Yarımadası'nda bir komuta üssü olduğunu bildirdi. İçeri sızıp Korelilerin yerleşimleri hakkında istihbarat toplamanı istiyorum. Koordinatları gönderiyorum.
Anlaşıldı.
Burada bir Kore kontrol noktası buldum. Geçmen için ateş gücüne ihtiyacın olacak. El bombalarını bulabilirsen iş görürler.
El bombasına ne hacet ya. Bu da iş görüyor.
Sonsuza kadar mı saklanacağım?
Yo, saklanmayacağım.
Pelerin kullanımda.
Şöyle.
Şarjör değiştirmem lazım. Yardım lazım.
Gelmiyor. Ben şöyle teslim edeyim arkadaşım.
Çıkın hadi.
Pelerin kullanımda.
Şimdi arkadaşlar şöyle.
Maksimum.
El bombası.
Maksimum.
Ateş açın, ateş! Kurban oldum belki. Çiğne bunu.
Pelerin kullanımda.
Gördüm. Düşmanı görüyorum.
Çok güzel.
Şarjör değiştirirken koru beni. Şarjör takıyorum, koru beni.
Arkamdan da gelmişler.
Ateşe başlayın.
Arkamdan gelen arkadaşına silahını alayım da. Mermi lazım oluyor.
Pelerin kullanımda.
Şöyle.
Hadi yürüyün.
Burada birini öldüreyim. Durdurun beni.
Maksimum.
Bak geliyorum. Durdur. Kardeş.
Ye bunu. Hadi çıkın çıkın.
Şu an durdurdunuz.
Enerji kritik seviye.
Şarjör değiştir geber.
Bak. Şimdi yokum.
Maksimum zırh.
Aa var. Hayır, bu olmadı biraz.
Şarjör değiştirmeliyim. O burada. Ateş açın, ateş!
Pelerin kullanımda.
Şarjör takıyorum. El bombası. Şarjör takıyorum, koru beni. Şarjör değiştirirken koru beni. Gebersin onu.
Pelerin kullanımda.
Ateş açın, ateş!
Başarabilirseniz yaparsınız.
Maksimum zırh.
Köpek gibi gebereceksin. Şarjör değiştiriyorum.
Pelerin kullanımda.
Koru beni. Şarjör takıyorum, koru beni.
Aa, öldük ya.
Anlaşıldı. Burada bir Kore kontrol noktası buldum. Geçmen için ateş gücüne ihtiyacın olacak. El bombalarını bulabilirsen iş görürler.
Gerek yok, gerek yok. Bu sefer düzgün ilerlersen merak etme, hallederim ben onları. Ama el bombası da hiç fena olmazdı şimdi yani. Evet, geldim geriye.
Pelerin kullanımda.
Şimdi.
Maksimum zırh.
Evet. Vay canına yani bu ateş ettiğimi anlamam beni çok şaşırttı.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Nasıl bir yetenek? Ben çözemedim.
Pelerin kullanımda.
Öldürün hepsini.
Pislik seni.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Kal. Seni eğlence için öldüreceğim.
Bedava mermi verdiğin için çok teşekkür ederim. Yıkılıyor, kafama yıkılacak bina. Yavaş yavaş.
Maksimum zırh.
O ne? Oğlum o çok fazla.
Anlaşıldı. Burada bir Kore kontrol noktası buldum. Geçmen için ateş gücüne ihtiyacın olacak. El bombalarını bulabilirsen iş görürler.
Pelerin kullanımda.
Evet!
Ama hiç mermim yok.
Geber, geber!
Şöyle.
Pelerin kullanımda.
Ben bir F5 alayım artık yani. Yoksa her öldüğümüzde aynı yerden başlayacaksak çok sıkıntı olur. Şimdi. Hala burada bekliyor. Herkes gidiyorsa sen niye gitmiyorsun?
Köpek gibi gebereceğim. Hedef görüldü.
Maksimum.
Evet.
Dışarı ve
Arkadaş çok akıllıymış.
Maksimum zırh.
Hocam binayı yıkmasaydınız güzel olabilirdi ya sanki. Bina biraz fazla mı oldu sanki?
ateş altındayız. Şarjör değiştirmem lazım. Amerikan domuzu. Allah kahretsin.
Ha onu
Pelerin kullanımda.
şimdi domuz monuz ayıp oluyor.
Evet.
Pelerin kullanımda.
Seni bulacağım tabii ki.
Pelerin kullanımda.
Şarjör değiştiriyorum, beni koru.
Maksimum zırh.
Ben seni korurum, merak etme.
Uzağa gidelim. Şarjör değiştirirken koru beni.
<laughs>
Maksimum zırh.
Ateş altında.
Ha senin. Ya burada bir yerde mermi olacaktı.
Maksimum.
Yok, ben bunu almaya devam ediyorum.
Ama! Şarjör takıyorum, koru beni! Şarjör takıyorum.
Maksimum zırh.
Bir korkak gibi öleceksin. Saklanacağım.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Ama yerini belli etmeyecektin. Yani niye yerini belli ediyorsun? Silahını nereye düşürdün? Çok teşekkürler.
Pelerin kullanımda.
Ben bu kadar adam temizlikte de sonra F5 alırım. Güzel. Şimdi şurada bir arkadaş olacaktı. Selamun aleyküm.
Enerji kritik seviyede.
Evet, bu Kore devriyesini hallettik. Buradaki el bombalarını da alalım da. Arabayı da alayım ben. Teşekkürler, teşekkürler. Ben aynı yol üzerinden devam ediyorum.
Nomad, komuta üssüne yaklaşıyorsun. Pelerin moduna geçip içeri sızmanı tavsiye ediyorum.
Pelerin kullanımda.
Aynen öyle yapacağım. Şimdi ilk önce şu arkadaşı bir avlamamız lazım.
Enerji kritik seviyede.
O zaman şöyle bir 5 saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Mouse'la alakalı ufak bir sıkıntımız var da.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Hadi. Heh, tamam.
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda. Enerji kritik seviyede. Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Çok güzel.
Pelerin kullanımda.
Mermilerinizi de bir alayım ben. Malum daha savaşacağımız çok adam var.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Görünmez olalım.
Pelerin kullanımda.
Seni öldüreceğim.
Ama senin ölmen gerekiyordu burada. Tamam.
Prophet, muharebe aracının içindeyim.
Terminalleri kontrol et. Taktik ağlarına girmeye çalış.
Tamamdır, girdim. Şimdi indiriyorum.
Hallediyorum.
İstihbarata ulaştım. Randevu noktasına intikal ediyorum.
Pelerin kullanımda.
Aferin Nomad.
Tabii canım, o kadar boş yere mi?
Bu raporlara bakılırsa sadece birkaç gün içinde adadaki tüm sivilleri tahliye etmişler.
Ne bok saklıyor bunlar?
Daha da güzelleşiyor. Tüm bu operasyonun başında General Lee Chang-kyong var gibi görünüyor.
Enerji kritik seviyede.
İşler kolay olmayacak. Kyong ciddi bir adam. Kore ordusu özel güçler birimi de arkasını kolluyor olacaktır.
Çok güzel. Şimdi ben neredeyim? Nereye gitmem gerekiyor? Ben buradaysam buraya gitmem gerekiyor. Böyle gidersem ulaşabilir miyim? Galiba ulaşırım. Bakayım. Kontrol noktası o. Buradan nereye?
Maksimum hız.
Onu görüyorum.
Ben de görüyorum.
Ateş ediyorlar. Hemen öldürün hepsini.
Pelerin kullanımda.
Gidelim.
Ya kardeşim sen yine mi geldin ya?
Pelerin kullanımda.
Git o tekneye, Allah razı olsun tekneye git ya.
Maksimum zırh.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şarjör değiştiriyorum. Hepsini öldürün. Şarjör değiştirmeli. Atıldı.
Evet.
Şarjör takıyorum.
Oyunun tek sorunu vuruş hissi ya.
Geber!
Onun haricinde her şey çok güzel. Tek sıkıntı vuruş hissi. Vuruş hissi biraz daha iyi olabilirmiş. Buraları hallettik. O zaman buradan ben geriye dönüyorum.
Maksimum hız.
O Kuzey Kore kontrol noktasına büyük ihtimalle gitmem gerekiyordu. Böyle şu arabayı alalım, dönelim şuradan. Şuradan mı?
Enerji kritik seviyede.
Kore ordusu savunma hattına yaklaşıyorsun. El bombalarıyla yolu aç.
Şöyle görünmez olacağım.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh.
Yere yatın şimdi.
Güzel. Kayıp verdirmiştir onlara.
Pelerin kullanımda.
O bir köpek leşi.
Niye şimdi öyle diyorsunuz? Niye hakaret ediyorsunuz?
Koruma ateşine ihtiyacım var. Şarjör değiştiriyorum.
Koydu buraya dikenli teli ya. Evet. Bu silahı geri ver. Daha çok mermisi var. Başka mermi yok mu ya? Yok galiba.
Nomad, hemen buluşma noktasına gel.
Enerji kritik seviyede.
Burada görmen gereken bir şey var.
Ne buldun Prophet?
Gel kendin gör. Söylesem bile inanmazsın.
Yoldayım.
Pelerin kullanımda.
Geliyordum. Sakin.
Nomad, hemen buluşma noktasına gel. Burada görmen gereken bir şey var.
Geleceğim, geleceğim.
Ne buldun Prophet?
Pelerin kullanımda.
Gel kendin gör. Söylesem bile inanmazsın.
Yoldayım.
Geleceğim. İnşallah Koreliler izin verirse.
Nomad, hemen buluşma noktasına gel.
Aynı repliği ikinci kez dinliyoruz arkadaşlar.
Burada görmen gereken bir şey var.
Ne buldun Prophet?
Gel kendin gör. Söylesem bile inanmazsın.
Yoldayım.
Kaydedeyim.
Pelerin kullanımda.
Yanacak.
Maksimum zırh.
Değiştiriyorum. Anladım.
Arkadaşlar da birlikte mermisini. Bak nereden niye mermi çıkmıyor ya? Tamam. F5 alıyorum artık. Pompalı tüfek değil. Şunu ver. Tabancayla mı ilerleyeceğiz? Ha, tamam. Bu güzel oldu.
Gidelim. O bizim. Orada ateş açın.
Enerji kritik seviyede.
Durduruyorum.
Sakin.
Çıkıyor.
Pelerin kullanımda. Pelerin kullanımda.
Gidiyoruz.
Maksimum.
Gidiyorsunuz.
Gidiyoruz. O bir köpek leşi. Beni koruyun. Şarjör takıyorum. Gidiyoruz.
O kadar uzun mesafeden pompalı kullanılmaz.
Enerji kritik seviyede.
Hadi yürüyün.
Maksimum zırh.
Devam. Siper alın.
Evet. Elimizde kalan son mermileri de boş yere harcamayalım. Hayır.
Maksimum hız.
Buradan bir yere gidiliyor.
Enerji kritik seviyede.
Galiba gideceğimiz yer bu tarafa doğru. Aynen. Sadece kullanmayı alalım.
Maksimum güç.
Aynen, bu yoldan gidiyoruz.
Maksimum hız.
Sanırım gelmem gereken yere geldim. Evet.
Hele şükür gelebildin. Şuna bir baksana.
Bu ne ya?
Adamlar tekneyi park ederken biraz zorlanmış galiba.
Evet.
Çıkmaz sokağa girdik. Karargahla güvenli haberleşme kanalını da kaybettik. Adadaki parazit çok fazla.
Hey patron, bir şey buldum. Topografik harita. Bir bölgeyi işaretlemişler.
Kazı yapılan alan mutlaka bu vadide olmalı.
Nasıl bu kadar eminsin?
Değilim ama elimizde başka veri yok. Harekete geçmeliyiz.
Sen bana olayı açıklamadan hiçbir yere gitmiyorum. Yerlerini sapta ve tahliye et geyiği artık beni kesmiyor.
Evet ya. Ne zamandan beri kodumunun Korelilerinde dondurucu ışın silahı var?
Evet.
Hakikaten ha. Uzay filmi çekmeye geldik sanki buraya.
Size bilmeniz gereken her şeyi söyledim.
Bize bir bok söylemiyorsun. Aztek geberdi ama bunu neyin yaptığı hakkında en ufak bir fikrimiz bile yok.
Ona yakından baktım patron. Parçalamışlar. İkiye ayırmışlar. Yani burada neyle karşı karşıyayız? Sadece Koreliler olmadığı belli.
Jester haklı. Şu Rosenthal delikanlı bir çatlak olsaydı şimdi burada olmazdık.
Saçmalamayı kes Psycho. Hepinize briefing verildi. Bizim görevimiz o insanları bulmak ve biz de aynen bunu yapacağız. Şimdi harekete geçiyoruz.
Burada
Bu bir emirdir.
Burada bir şey var.
Evet. Bu ne ya?
Jester'ı yakaladı.
Hadi gidelim. Hadi hemen gidelim. Hadi yürü yürü.
Arkadaşlar burada kalalım. Bir dahaki bölümde burada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.